Girmiş kendi etrafında bir de dönmüş.
Hı?
Hmm.
Dönünce oraya kilitli gibi görünüyor.
Su ise ölüyor yani. Yani şey demiyor yani.
E dışı çıkarmayınca bağırsak düğümlenmiş galiba.
Düğümlenmiş su içti, içti suyu çıkarıyor yani. O şey,
E bağırsak düğümlerini çıkarır zaten.
ha. E öyle olunca hem o şey sonra oradaki radyoloji uzmanı demiş bu demiş tümör değil şey olabilir falan diye sonra e, ameliyat da ümit etti yani şey Ahmet abinin oğlu yaptı.
Hı.
Şey hem şeyi aldı kasaf kesesini aldı hem de o şeyi e, fıtığı şey yaptı tekrar e, şey şimdi iyi yani.
Saf kesin. Bağırsağı düzeltti, fıtığı temizledi.
Fıtık düzeldi.
Güzel.
Çok güzel.
Şimdi bir temas da olunca teden olmuş, bağırsak için girmiş, Ankara'da yapıldı bir de.
Bağırsak büyük sorun yaratıyor çünkü.
Şeyde Ankara'da ya Ahmet abi de oğlu da Ankara'da.
Hı.
Etlik'te.
Bizimkiler bir İzmir, bir Ankara.
Şey olunca e, evde olunca evde yakın şey Etlik'e şey ben kovalar evde şeyler hastanede bir şey var, cadde var yani.
E daha güzel yakın olmuş.
İyi oldu ya. Yani evden çıkmasıyla hastaneye varması on dakika sürüyor yani.
Hele hele büyük şehirde.
Zaten aramızda yakın olması zor oluyor. Çok erken gidiyorlar, zor oluyor. O saatte gitmiyor.
İçmeyecek mi?
İşim
Güzelleş. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ramazan hocam.
Güzelleşelim bakalım.
Güzelleş.
Gitmedim gelir gelirim bak aklıma geldi.
O daha önce şeyde çalışıyordu. Üçler mi ne vardı o? Adnan Girgen'de çalışıyordu.
Üçte.
Kim?
Hı.
Mıhmız.
Ha, üçlerine seyrettim biliyorum.
He, sonra kendi açtı orayı yani.
Hayır biliyorum canım, benim Irlıganlı o ya. Hatta Güzelpınar'dan gelmedir o.
Güzelpınar'dan gelme.
Çok eski ya.
Torun var mı?
Üç tane.
Çıraklarım
Yani.
Şeyle de o, o am, o
İki tanesi on yaşında, biri bir yaşına girdi acı.
Hı.
e, kuzeni var.
Maşallah.
Onun onun da şey kuzeninin e, kocasıyla almış amca
Aylan olan çocuğu var mıydı?
on yaşında.
çocukları yani.
Onu kim bakıyor?
Kimde?
Annesi mi bakıyor?
Şey var.
Anne de duruyor ama.
E,
Evet.
Beni boş buldular sallıyorlar.
Şükrü Baba şeyin Hacı Abdullah
Hı.
Her hafta sonu bizde zaten.
Derebaşı'nın.
Bilmiyorum.
O bilmez zaten.
Yazın bende.
Öyle mi?
O, onun e, damadı var.
Anne çalışmıyor.
Anne evlendi, çalışıyor.
Şey, Hasan diye Çavuşoğlu.
Bilmem.
Onlar amca çocuktu bunlar yani.
Şey gibi ha. Mutlu ha.
Hı hı.
Hayır, onun çocuklar için kötü işte.
Diğer baştan bir şey biliyorum ben.
Yesene.
Ne o?
Ama bir yandan ekmekten
Deribaşı değil. Hani şey güzeli deribaşı yani.
Tamam.
problemli
Ha ha.
Şey, yani de, halasının kızı yani.
ortamda yaşamaktansa yok yok ben size
Bak
Ha ha ha.
bile çok
yeniyor.
Damat güzel tutarlı yani.
güzel kullanıyor.
Anam da bir
Hem anayı kullanıyor hem babayı
Hmm, enişte o.
şeye hani
kullanıyor.
Zamanı var.
İyi yapıyor.
ne o çok yesen
Şimdi biz Ramazan geldi, acıktım ben dedi.
Bu daha önce biz şey altmış sokak
Yemek yedik.
o
Erken yedik biz.
Çok yeter sığırın işime yiyor.
ticaret sitesi arka tarafı.
Erken yedik biraz.
anam da öyle diyor.
Hmm. Bunlar da.
Yemek yedik mi biz diyor.
Eskisi gibi değil.
He, arka sokak.
Yedik dedim ben. E ben acıktım dedi.
Ben ekmeği açma erken yersem iyi oluyor.
Ye dedim bir daha baba.
Geç yersem sığırın işime yiyor.
Anam çok yersen harun olacaksın, ne çok yep harun olacaksın ne diyor bir şey diyor.
Az yiyip serin ol.
Az yedi serin ol.
Az ye serin ol. Ha, Gökay iyice ezberlemiş. <laughs> Çünkü yedecikçe öldü diyor anam. Ama faydası çok görünüyor canım.
Ama anne maşallah yani Allah şey yapmadı, hareketli yani.
Gerçekten.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Ama anamın şey hedefi var. Şimdi çiçekleri görüyor. Bunun çiçekleri çok değil mi? Benim de olsa. Gökay çalıverecek mi? Geçeceğim Gökay çiçekçe götüreceğim diye bir amacı var anamın hep.
Maşallah iyi ya.
Ya Hamza'nın kahvaltıcı Ayşe vurdu ya Dilara'yla.
Hı.
Onu kahvaltı evvel İsmail'im İsmail'im. Bir de her gün değişik kahvaltı hazırladık.
Hı. E, İsmail kendime diyor gari.
E, İsmail sabahla şeyini Ayhan ne diyordur?
Hı. İki tane söyledim ben.
Çünkü on
Üç tane var içinde ya.
o anan krem, el krem sürüverme diye.
Annen geliyor benim yana. Geliyor dur.
Anama mı verdin?
Hı hı.
<laughs> İyi bakalım sağ olasın.
Ne günler gelmiş, işte duymuş geldin de geldi.
Anam geldim ellerini öperim. E Özde'yi ya. Ondan buraya geldim de şimdi karşıda Garcalılar vardı. Şimdi başka ev sahibi geldi de.
Hı.
Onun anasını konuşuyordu ama hani kendi köyümüz değil.
Burası E blok değil mi?
Evet.
Apartmandaki bizim köy gibi burası.
Temiz suyu.
Hı hı.
Laflarımız
Evet.
Burada boş var.
uymuyor. İlli kendi köyünden oldum başka derdi.
Sen aşağı inmiş. Şurası boş.
Tabii.
Otoparkımız da var bizim burada da o
Annem de öyle derdi.
Evet.
şeyle açılıp kapanıyor.
Hı.
Evet.
Anam zaten bizi götürüyoruz da o hiç
Geldim o,
Ben
Neyse.
konuşmuyor
ben
ha, kendi
bize.
koymayayım. Sen oraya çıktın döndün değil mi?
bol, bol adamın oğlu geldim hemen benim yanıma geliyor.
Ha, ben döndüm. Aşağı indin. O zaman bilemedim ben sana haber mi?
Seviyor ondan.
Ben oraya koyuyorum. Sabah buradan sallanıp gidiyorum. Parka koymaya.
Bizim karının çok hizmet işledik, hiç şey
Tam rampa çok dik ya.
Yüzde
etmedik.
Bu yaşta kadar artık sayılı kaldı.
seksen var herhalde değil mi? Diklik.
Hı.
Hmm.
Bizim hizmet çok olur.
Arkaya kaçırması da şey yani biraz şey.
Aman işlerden hep bıktık mı tütün.
Bizim ev, ev şuradaki ne hep karşı binanın.
Sanki dünyayı çevireceğiz, hiçbir şey olmaz.
Hin tütünden kolay ne var karısı?
Bizim oraya, buranın içinden bizim oraya otoparkta.
Aynen şimdi dikeceksin.
Sı
Hmm.
Ha.
sıyırıp da seriveriyorsun ne
Herkesin komandası açık kapıydı.
İyi kötü
güzel.
Bizim araba, oğlanın arabası da orada içeride.
bir hacıya gittik geldik, işte bu.
Buraya iki bin ondan mı ne?
Allah kabul etsin.
E, iki bin on birde ben buraya bu, kurarken
Allah kabul etsin.
Olsun, insan yetiştirdin ya.
reklamını yaptırıyordu şey
Ha?
İnsan yetiştirdin bak, kaç tane hayırlı
İsmail Hoca.
iki bin onda mı vurdu buraya?
evlat yetiştirdin.
Değil ya.
Ha.
Daha
iki bin
Önemli olan da o.
sonra.
on birde, iki bin on bir, iki bin on birde.
Sen başla.
Ama doğru.
Ha, çocuklarım hayırlıdır.
Katalog vereceğim ben orada.
Bak o Allah'ın
Halil abim bir geliyor buna.
Havuz mavuz var. Buran nereden geçecek o su diyor ben.
Sen diyor çok şanslısın diyor.
Sen ne diyorsun?
Benim İsmail de Hüseyin olsun.
Sen diyor evlatla hayırlı diyor.
Hüseyin zaten imamı köyde.
Bir altın yerler var herhalde.
Torunla hayırlı diyor.
Hani azıcık
Onun alt
E tabi canım gene şanslı.
aşağıda.
aşağıda mı?
Ha, şurada aşağıda.
İsmail de öyledir.
Ha.
Geldi mi geliyor Halil abim.
Aş ya ben içmeyeceğim.
İsmail'im sözüm kimse
Aşağıda şey yapar, onu da ayır
Ne yapalım içmeyeceğim
sen demez
dışarıdan.
canım.
hiç.
Başka bir tane çıkar dışarı.
Çay
Ne diyor?
Şeker.
içecek mi?
Şimdi o şeyler bir,
Ne diyor?
Çay içeceğim mi?
bir şey.